Tamam, defineni kaybettim ve bulmak için yardımımız mı gerekiyor?
Tamam, şu hazineyi bulalım ki teleskop için para toplamaya devam edebilelim.
Evet ama önce sen kimsin?
Hayır, hayır, hayır.
Sormana çok sevindim. Ben Deniz. Whiskers Fluffyfoot'un boyutlar arası geri kazanılan eserler ofisinin sertifikalı define avcısı. Definelerin izini sürüp asıl evlerine geri kazandırıyoruz. Bakın.
Stajyer sertifikalı define avcısı.
Şey, son bir definenin izini sürdüğümde sertifikalı define avcısı olacağım. Kayıp altın havucun. Biri onu çaldı. Daha dünmüş gibi hatırlıyorum.
Vay be.
Çok tuhaf çünkü bugün oldu. Sonunda altın havucun izini bulmuştum. Tavşanların sevgili uzun süredir kayıp eseri. Hapşırdım ve gözlerimi açtığımda ortada yoktu. Hem de şirin burnumun dibinde. Onu tekrar bulamazsam gerçek bir define avcısı olmama izin vermezler. Yani madalyonunu almaya çalıştığım için üzgünüm.
Aa, özrün kabul edildi Whiskers. Peki ben de madalyonumdan nasıl haberin oldu?
Pocket dünyasındaki herkes Polly Pocket'ın küçülme gücünü bilir.
Tamam, defineni bulmana yardım edeceğiz.
Oh, Nick, meyve suyu standına bak. Teşekkür ederiz, gitmeliyiz.
Küçülme gücü.
İşte geldik. Şu an olay mahallindeyiz.
Minik ipuçları arama zamanı. Kum mu? Durun biraz. Shani moleküler çözümleyici yanında mı?
Her zaman.
Ah!
Hmm, bu kristal yapıyı tanıyorum. Bu parıltı koyundan. Peki, parıltı koyundan kim sormadan bir şey alır ki?
Yengeç kral elbette.
Aa, biliyordum. O bencil bir kabuklu.
Tüm şu definelere bakın. Hepsini çalmış olmalı.
Tamam, define bulundu. Şimdi izin verirseniz dönmemiz gereken bir meyve suyu standı var.
Şşt, bizi duyacak hadi.
Layla, burada bir sürü susamış müşteri var ve makine nasıl çalışıyor bilmiyorum. Ve...
Ay, Nick, birkaç düğmeye bas gitsin.
ve...
Seni sonra ararım.
Altın havucu bize geri ver.
Ha, yengeci tercüme et. Ah, ah, alabileceğini söylüyor ve... Ah, ah, oh, artık bu definelere ihtiyacı yokmuş. <laughs> Güzel, havuç geri alındı. Yani artık biz... Oh, ve özür diliyor. Bu definelerin hepsini ah, aşk için almış.
Bulabildiği her defineyi kraliçeye sunmuş. Ama maddi hediyeler istemiyor gibiymiş. Kral artık ne yapacağını bilememiş.
Zavallı küçük kırık kalp.
Ha, durun biraz. Bu dünyadaki her defineyi denediğini söyledin değil mi? Bir fikrim var. Biliyordum. Bazen bir hediye uzaktan bile tadını çıkarsan en mükemmel hediyedir.
Nick'in siparişi. Littleton gezegen evine bu harika teleskopu alacak kadar satış yaptığın için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yakında görüşürüz dostlarım.
Güle güle define avcısı. Kendini özletme.
Ha, beklenmedik maceralar bazen karşılığını veriyor değil mi Shani?
<laughs> Saçmalık. Hepsi planın parçasıydı.
<laughs>